Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah bismillah. Allah hayırlı mübarek eylesin. Kazanımıza, Ankara'mıza, devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Allah mahcup etmesin.
Sayın Başkan, Kazan yine bir ilke imza attı bugün ve Gazi Üniversitesi TUSAŞ Kazan Meslek Yüksekokulu'nun hem mezuniyetini hem açılışını gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istiyorsunuz?
Yani kazan kazanmaya devam ediyor. Türkiye'de kazan kazan formülünün en iyi uygulandığı ilçe Kazan sonuçta. Ee, bugün sizler de e, tanıklık ettiniz. E, yıllardır bir özlemin e, giderildiği bir e, gün oldu. E, daha çok kısa süre içerisinde kadar e, meslek yüksek okullarının dahi başka okullara, başka e, illere, başka ilçelere taşınmak zorunda kaldığımız süreçlerde bugün tüm meslek yüksek okullarının dışında Kazan e, iki tane meslek yüksek okuluna kavuşmuş oldu. Bugün de Gazi Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nun e, açılışını e, hep beraber yapmış olduk.
E, tamamen e, özel sektör diyebileceğimiz e, özel sektör, üniversite ve yerel yönetim işbirliğiyle devasa bir kampüsü ve özellikle Türkiye'de ara elemanı noktasındaki en büyük açık ve ihtiyacı karşılayabilecek olan bölgedeki e, sanayi havuzundaki, havzasındaki bu sıkıntıyı da giderecek, ara elemanı yetiştirecek bir meslek yüksekokulu'na kazan, e, ikinci meslek yüksekokulu'na kazanmış oldu. Mutluyuz, gururluyuz.
Sayın Başkan, e, herhalde e, şu anki içinde bulunmuş olduğumuz, açılışını yaptığımız o e, yaptığımız bu meslek yüksekokulu henüz bir yıl önce siz temelini attınız. Hani çok yakın bir tarih.
E, şöyle e, yedi ayda on beş Mayıs e, iki bin on beşte e, temelini attık. yedi ayda bitirdik. Hemen açılışını yapmadık. Şöyle e, mezuniyet töreniyle e, çocuklarımızın o kep atma törenini birleştirerek o heyecanı beraber yaşasınlar istedik. O yüzden yedi ay sonrasında açmadık. E, ama yedi ay süre içerisinde tamamen e, T A İ yönetimimizin, TUSAŞ yönetimi kurulumuzun e, üç milyonluk desteği ve geri kalan on beş milyonunda on iki milyonunu biz e, katmak suretiyle öz kaynaklarımızla, kendi imkanlarımızla böylesi devasa güzel bir okulu açılışını yapmış olduk. Bugün sadece biz Kazan'da bir meslek yüksekokulu açmışla kalma, açmakla kalmamış oluyoruz. Bundan sonra inşallah Ankara'da kurulacak olan bir devlet üniversitesinin de temelini atmış oluyoruz. Bu birincisi. İkincisinde e, Türkiye'de e, biraz önce söylediğim gibi ara elemanı noktasında ciddi bir sıkıntı var. Yani herkes üniversite mezunu olabiliyor belki ama sanayide çalışacak ara elemanı noktasında Türkiye'nin kalkınması üretimle olan bu sanayi sektöründe çalışacak eleman bulmakta biraz problemler yaşanıyor. Bölgedeki T A İ başta olmak üzere ana yüklenici firmalarımızla beraber yapılan istişareler sonucunda altı tane bölüm açılmak suretiyle bölgenin ve Türk sanayisinin, Ankara sanayisinin ihtiyacı olarak kalifiyeli elemanı yetiştirmek için bugün bu okul inşallah mezunlarını bu vermiş oldu.
Peki hangi bölümler var bu okulda? Hangi mezunlarımızı veriyoruz?
Yani elektrik, elektronikten tutun da, mekatronikten tutun da, lojistikten tutun da altı tane ana bölüm var. Şu anda beş yüz otuz dokuz öğrencimiz var. İnşallah bu sayı çok daha yükselecek önümüzdeki günlerde. Çünkü bu kapasite şu anda zaten aynı anda bin beş yüz kişinin ama e, sirkülasyonla beraber de dört bin beş bin kişinin eğitim alabileceği çok güzel bir kampüs. Kafeteryasından tutun da, fuaye alanlarından tutun da, <coughs> spor salonlarından tutun da, çok modern dersliklerine kadar e, gerçekten de çok modern, e, özel bir işçilikle de e, ve özel bir mimarla da tasarlanmış güzel bir program.
Sayın Başkan, önümüzdeki Haziran-Temmuz döneminde üniversiteye girecek öğrencilerimiz tercihlerini yapacaklar. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Ankara'da, Kazan'da da bu okulda okuma şansları var, doğru mu?
Kesinlikle.
Şöyle, ben buradaki tüm öğrencilerimize Kazan e, TUSAŞ Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Kazan çok güzel bir ilçe. Anadolu'nun çok güzel ilçelerinden bir tanesi. seksen bir vilayetten göç var. Adli olayların en az olduğu, sosyal barışın en iyi şekilde temin ve tesis edildiği bir ilçe. Ve huzur kenti Ankara'ya yirmi kilometre mesafede. Gerçekten de milli ve manevi değerler noktasındaki hassasiyetlerini hala koruyan çok her türlü de sosyal kültürel etkinliklerinde bulunabilecekleri bir ilçe ve bu ilçe içerisinde bir üniversite meslek yüksekokulu'nu kesinlikle tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Peki Sayın Başkan, özellikle ailelerin en çok e, önem verdiği yurt sorunu. Kazan'da e, belediye başkanı olarak öğrencilerimiz için neler yapıyorsunuz?
Yani şöyle, bizim eğitim noktasındaki kalitemiz artık zirve yaptı. Bununla beraber mesela Kazan'da iki tane yarı olimpik yüzme havuzu var. İki tane yarı olimpik yüzme havuzu var. Çoğu illerde yok. Bakın büyük ilçelerde yok. Bir tane değil, iki tane aile yaşam merkezimiz var, gençlik merkezimiz var, kadınlar lokallerimiz var, çocuk kulüpleri kulüplerimiz var, e, merkez, eğitim merkezlerimiz var, etütlerimiz var, e, kompleks, spor komplekslerimiz e, birçok, altı tane konferans salonumuz var, iki tane e, sahamız var, yeşil sahamız var, kapalı spor salonumuz var, halk eğitim merkezimiz ve içerisinde çok büyük farklı etkinliklerimiz var. Gençlik ve spor merkezimiz var. Ayrıca e, bu e, saunalarımız termalle beraber, evet, termalle beraber inşallah e, termalde cazibe merkezi olma yolunda beş yıldızlı butik otelimiz önümüzdeki günlerde açılışını gerçekleştirmiş olacağız.
Evet, oraya değineceğiz.
Kazan'da olmayan hiçbir şey yok.
Özellikle bocce diye bir sporunuz var ki e, Türkiye'de herhalde Kazan'ın dışında bir yerde görme şansımız yok.
Bocce ana vatanı Kazan.
Evet.
Yani bizim misket, Anadolu'nun e, çocukluğumuzda oynadığımız misket.
Evet.
Onun e, tekrar ana vatana biz geri aldık. İtalyanların kurduğu bir federasyon ve kurallarla e, la beraber tüm dünyada yayılan bu sporun aslında bizim e, misket, çocukluğumuzun misketi ve Anadolu'nun sporu. Bizim çocukluğumuzun sporu. E, bununla beraber kapalı spor salonumuz var. Sadece müstakil, bağımsız, e, Ankara'da e, ve illerde, başka illerde olmayan tek bağımsız e, müstakil e, kapalı spor salonu var Bocce'nin. Bir de Kemer'de var. E, Antalya Kemer'de var. O yüzden daha geçen hafta içerisinde yedi yüz seksen tane e, çocuğumuz e, tüm Türkiye'den seksen bir vilayetten gelen çocuklarımızla beraber bir turnuva yapıldı. Önümüzdeki e, aylarda e, Gençler Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız. Daha iki yıl öncesinde de Bayanlar Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yaptık. Uluslararası etkinliklerde, sempozyumlar, kültür, kültürel faaliyetleri, kongreler, konferanslar, ressa, e, ressamlarla resim çalıştayları, fotoğraf sanatçılarla fotoğraf sergileri. Kazan'da eğitim, kültür ve sanatın başkenti Kazan, Kazan'la kültür, Kazan'la spor, Kazan'la e, turizm, e, Kazan'la sanat inşallah.
Ee, Sayın Başkan, şunu söyleyebilir miyiz? Özellikle öğrencilerimiz açısından bir büyük şehirdeki görebilecekleri, hatta daha fazlasını e, Ankara'ya bu kadar yakın bir ilçede Bu imkanları var, bu şansları var. Mutlaka tercihlerinde düşünsünler.
Kesinlikle biz her zaman söylüyoruz, Kazan'da yaşamak da yaşlanmak da güzel. Kazan'da eğitim bambaşka güzel. Gerçekten arkadaşlarımız geldikleri zaman Kazan'da hangi sosyal ve kültürel veya sportif etkinliklere katılmaları konusunda bir inanın e, şaşırıp kalacaklar, tercih etmekte zorlanacaklar. Her türlü imkan var. Akılla, aklınıza ne geliyorsa sporun her dalı, her alanda bu çalışmalarımız devam etmekte.
Sayın Başkanım, hoşgörü şehri Kazan.
Evet.
Büyümeye, gelişmeye, hatta kısa sürede inanılmaz değişikliklere e, sahne aldı diyelim. Gör, evet. Gördük burada. Bunlarla ilgili özellikle termal alanda yine bir ilke imza attınız. Artık bundan sonra termal turizm şehri olarak anılacaksınız.
Evet.
Ee, biraz da termalden bahsedelim mi?
Şöyle e, Kazan'da e, onun öncesinde yirmi bir tane üniversite tez konusu olmuş bir ilçe var. Yani şehircilik, e, yaşam e, ve modernlik noktasında e, kıt kaynaklarla sınırsız ihtiyaçların e, bir e, eserlere nasıl dönüştüğünü gö- gö- görmüş oldu tüm insanlarımız. Bu manada bunu da biz bir e, bulduğumuz termal suyla taçlandırmış olduk. Yaklaşık e, altı yıldır gayret ve çabalarımız, son iki yıldır bizzat verdiğimiz bu mücadelelerimiz e, hamdolsun çok güzel bir termal suyu bulmayı bize Allah nasip etti.
Daha önce böyle bir hiç atılım proje yoktu değil mi?
Yok, yoktu, yoktu. Şimdi bizim e, Kazan etrafındaki tüm ilçelerimizde termal su var ama bizde yoktu. E, hep neden bizde olmadığını kendi kendime çok sormuşumdur. E, çok mücadele verdik. Kendi imkanlarımızla, kendi aldığımız sondör makinesi ve kaynakla, kendi kurduğumuz ekiple, ki, tamamen kendi e, bünyemizde oluşturduğumuz bir çalışma. E, termal suyu bulduk ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nden de suyumuzun güzelliği ve kalitesini tescil ettirdik. Şu anda bir hamamımız var. E, sadece bir hafta içerisinde bin dört yüz kişi bu hamama zi-, e, ziyaret etmiş. Bunların yüzde doksanı e, Kazan dışından Ankara, Ankara ve Ankara dışındaki gelen çok değerli misafirlerimiz. E şimdi önümüzdeki günlerde beş yıldız konseptinde içerisinde dört tane kongre ve konferans salonu olan, e, iki tane kapalı, bir tane açık e, yüzme havuzu olan, e, yaklaşık iki yüz elli beş yataklı Selçuklu Osmanlı sentezi muhteşem bir mimariyle butik otelimizin de önümüzdeki günlerde açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Bakın Kazan'da e, göreve geldiğimizde e, su noktasında dahi, içme suyu noktasında dahi e, sıkıntımız has safhada sekiz tane kuyudan klor basmak suretiyle içilen sudan bugün üç yüz elli bin nüfusa yetecek kadar e, hem altyapı hem de arıtma tesisleri yapmak suretiyle hem pis su hem temiz su arıtma tesisleri ve üç yüz elli bin nüfusa yetecek kadar e, doğal gazından tutun da yağmur suyuna kadar tamamlanmış oldu. Bunlar çok korkunç ve büyük rakamlar ama burada Büyükşehir Belediye'mizin çok büyük desteği, merkezi hükümetin ve yerel yönetimin üçünün üçlü olma, güçlü olma formülünü en iyi şekilde işlediği ilçe Kazan. Kazan'da kazan kazan formülünün en iyi şekilde işlediği. Bu üçlü olma, güçlü olma ilkesini en güzel şekilde tuttu. Ee, bir de yani bu Kazan'daki e, seksen bir vilayetten gelen insanların çok göç olmasına rağmen işte sosyal barışın maksimum seviyede temin ve tesis edilmesi konusunda da halkın modern bir ilçede yaşamış olması, olmuş olsak da içerisinde şuurlu bir halkın e, olması bizim en büyük kazancımız.
Ee, peki Sayın Başkan, bu kadar yatırım ve projeyle birlikte sizler yediden yetmişe bütün halka dokunuyorsunuz.
Evet.
Özellikle yaşlılarımız, e, yaşlılarımıza götürdüğünüz hizmetler, engellilerimiz için yaptığınız hizmetler, hani bunlardan da kısaca bahsedebilir miyiz?
Yani sadece belediyecilik veya yerel yönetim, kanal, su, altyapı, üst yapı çalışması olmamalı. Ee, biraz önce söylediğim gibi o şehirde yaşayan insanların doğumdan ölüme kadar geçen o süreçlerdeki her alanında olabilmeniz lazım. Mutluluğunu paylaşarak çoğaltmak, acısını paylaşarak azaltmak, tabiri caizse düğünlerinde halay başı, cenazelerinde gözyaşı olabilmek. Bunun için de çocuğumuz var, orta yaşlı grubumuz var, yaşlımız var ve her alanda bir ölüm var, doğum var. Biz yeni doğan bebekli setimizde karşıladığımız o yavrumuza e, vefat eden bir büyüğümüzün de her türlü iş ve işlemleriyle beraber yemeğine kadar, e, gül suyuna kadar aklınıza gelebilecek, e, çok detaya girmek istemiyorum ama o andaki ihtiyaç olabilecek her şeyini karşılayabilen bir belediye yapısı var. Bununla beraber sekiz yüz doksan tane Kazan'daki ailemizin sıcak yemeğinden tutun da evde tamiratını, tadilatını, e, hasta e, ise onun doktordan randevu almasını, hasta nakil aracıyla e, doktora götürülmesini ve tekrar getirilmesi ve berber hizmetine kadar ve vermekte büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Zaten sosyal belediyecilik de budur zaten. E, her alanda gençle genç olabilmek, yaşlıyla yaşlı olabilmek, onların o bilgeliğinden faydalanabilmek, onların bir değer olduğunu, onların bir bereket olduğunu görebilmek. E, bu zaten başarı da bunların o hayır dualarından belki ve insanların o size bakışından daki o güzellik, yüreklerindeki o sevginin yüzlerindeki tebessüm olarak yansımasının ifadesi olarak görmekte fayda var diye düşünüyorum.
Ee, Sayın Başkan, hep ilklerden bahsediyoruz. Ee, çok fazla ilkiniz var ki e, buranın kavunu çok meşhur.
Evet.
Ve e, kavunu da yeni kokusuyla, yeni aromasıyla Kazan kolonyası olarak yine ilke imza attınız.
Yani şöyle, Kazan'da hep ilkleri imza attık doğru. Kazan'da ilkleri say derseniz, geçen arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık. yüz doksan, yüz doksan altı tane Türkiye'de ve Kazan'da ilklerimiz var. Ee, bu Kazan önceden sadece kavunu, Kazan sadece işte etiyle meşhur olan ufak bir kasaba e, kentiyken bugün e, Ankara'nın yıldızı parlayan Türkiye'deki dış ilçeler içerisinde ilk otuzda, Ankara'daki dış ilçeler içerisinde birinci sırada. Allah'a hamdolsun böyle bir güzel gelişim gösteriyor. Kazan kavunu çok meşhur. İnsanlar başta e, çok değerli Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere e, bu konuda e, hassasiyetten hep göstermişlerdi sağ olsunlar. E, böylelikle amaç burada çiftçimize ve kavun üreticisine bir destek vermekti. Biz bunun e, geçen hafta piyasaya sürüldü. Şu anda yok satılıyor. E, Kazan e, kavununun e, kolonyasını yapmış olduk.
İnanılmaz bir aroması var biz gördük.
Evet, muhteşem bir aroması var. Gerçekten de bir kavun kokusu ama bir kolonya. E, ismi Kazan Ova e, kavun kolonyası. Muhteşem bir e, koku ve aromayla beraber de piyasalarda şu anda marketlerde e, hemen ilk haftada tükendi. Şu anda ben dahi ikram edecek e, kavun bula, şey kavun diyorum kavun kolonyası e, bulmakta zorlanıyor.
Bundan sonraki vizyonunuzda iki bin yirmi üçte e, şu an nasıl bir Kazan hayal ediyorsunuz?
Evet.
Her şey çok hızlı gelişiyor burada.
Yani şu, buradan şu samimiyetle söylüyorum, iki bin yirmi üç yılında Kazan'da sizler dahi e, üç yıl sonra, bırakın iki bin yirmi üçü, üç yıl sonra şaşır, şaşıracağınız, e, gerçekten de böyle dehşete belki düşeceğiniz e, muhteşem projelerin imzalandığı ve hayata geçirildiği bir süreç olacak. iki bin yirmi üç Kazan'ında yaklaşık iki yüz bin e, nüfuslu bir ilçemizde e, bu sosyal e, tesislere de ilaveten çok daha farklı tesisler ilave edildi. Kültürün, sanatın ve turizmin başkenti olan, insanların yaşamak için tercih ettiği, bahçeli evleriyle ünlü, zaten şu anda öyle ama huzur kentinin de devamını sağlayan bu süreçlerde e, Türkiye'nin en kaliteli sanayisinin olduğu, işte T A İ biraz önce bahsettik, Ankara Lojistik Üssü'nü yine bahsettik. E, Esenboğa'dan açacağımız yeni karayoluyla da yaklaşık yirmi yetmiş kilometrelik bir mesafenin yirmi kilometreye düşmesi, işte Ankara'dan e, İstanbul yolu üzerindeki on bir alt üst geçit kavşakla beraber e, muhteşem bir genişletme ve bununla beraber de Kazan e, insanların huzur bulmak için geldi. Bununla beraber de sanatın en iyi şekilde sokaklar, sokaklarıyla beraber icra edildi.
İcra edildiği, evet.
Kültürün e, bir harmanlandığı, her bölgeden insanlarla beraber farklı kültürlerle farklılıklarımızın zenginliğe, zenginliğe dönüştüğü e, bu süreçleri e, hep beraber görmüş olacağız.
Ramazan'da özellikle Kazan'a yolu düşen izleyicilerimiz neler yapabilirler, ne gibi etkinlikler olacak? İsterseniz onları da duyuralım.
E, Ramazan, geleneksel Ramazanlarımız hep söyleriz, çocukluğumuzun Ramazanları, geleneksel Ramazanlar, o nerede eski Ramazanlar?
Evet.
Eski Ramazanlar hala var. E, Kazan'a gelsinler. E, tiyatromuzu görmelerini isterim. E, orta oyununu görsünler. Efendim Hacivat'ımızı, Karagöz'ümüzün, bunların dışında e, o eski Ramazanların e, Osmanlı şerbetinden tutun da helvasından tutun da lokumundan tutun da ve beraberindeki eski Ramazan sohbetlerini de gelsinler görsünler Kazan'da. Biz geleneksel olarak Ramazan etkinlikleri düzenliyoruz. E, Ulu Cami çok muhteşem bir camimiz. E, Satıkadı Müzemiz etrafında bir külliye var. Bu külliyede Ramazan'ı dolu dolu geçiriyoruz. Gecenin sahura kadar insanlar oradan ayrılmıyorlar ve gerçekten de büyük bir kaynaşma, beraber de huşu içerisinde Ramazan'ın anlamına ve ismine yakışır Bir eda şeklimizi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Ramazan bizim için çok güzel geçiyor. Geçen yıl sadece bir Ramazan içerisinde yaklaşık doksan bine yakın insan Kazan'da bu etkinliklere katılmışlar. Bu günlük bu rakam on bin eksik veya on bin fazla olabilir. Böylesi büyük bir portföy var. Bu yılda inşallah aynı şekilde yapacağız ama Ramazan bize bir şey hatırlatıyor. Yani Allah'ın işte farz kıldığı böyle bir ibadette biz e, duygular daha böyle e, evet yani e, insanlar karşısındaki insanlarla daha iyi empati kurabiliyor.
Manevi.
İnsan e, şu anki durumuna şükredebiliyor. O açlığın terbiyesi belki, o Ramazan'ın farklı manevi havası. Biz e, bir Ramazan boyunca kırk yedi mahallemizde bakın e, on sekiz bin eve e, girmişiz geçen yıl içerisinde. Bak çok çok önemli bu. on sekiz bin aileyi, on sekiz bin aileyi ziyaret etmişiz. İşte bu yılda Allah nasip ederse en ücra köyümüzden, mahallemizden başlayıp şehir merkezine kadar e, ihtiyaç sahibi demeyeyim ama bizi bekleyen, e, bir kapısının açılmasını bekleyen, bir hatır sorulmasını bekleyen e, engellisi, özür grubundakiler, yaşlılarımız, çocuklarımız, herkesi o Ramazan'da bir kucaklaşma. Aslında o Ramazan'ın gerçek e, manevi iklimine değecek o çalışmalar, asıl onlar bu Ramazan'ı taçlandırıyor. Yoksa sadece akşam bir eğlence ile bunu yapmak e, pek anlam ifade etmiyor. Gündüz o insanımızın, halkımızın e, mutluluğuna ve katkı sağlayabilecek, ihtiyacını karşılayabilecek ve onun e, o gönül e, coğrafyasında ben de varım diyebileceğiniz bir hareketiniz onu mutlu ediyor zaten. O da akşamına taşınarak daha da taçlanmış oluyor.